Şimdi Euro'nun kendi içerisinde şu alanda bir demand kontrolle bullish order flow sergilediğini ve yukarıya gitme çabası içerisinde olduğunu görüyoruz. kırk beş M'de de bu bize aslında ufak tefek işlem silsilesi oluşturup fiyatı yukarıya itme şansı sunmuş. Tabii ki bu dönemlerde piyasa tatilde olduğu için efektif güzel bir işlem alamadım. Siz de büyük ihtimal alamamışsınızdır. Şu an ise fiyatın bulunduğu konum gene bir demand kontrol, gene, gene bir higher high getirmiş. Ardından tekrardan fiyat gelip şu lokasyonda mikro L T F'de işlem verecek gibi duruyor. Kendi içerisinde şu alanda güzel bir strong yapısı var. Çok bariz belli olmasa bile benim için güzel bir alan. Önünde bacak önü likiditesi bulunduruyor bu lokasyon. Pullback verdiği kondisyonlarda bullish bacak içerisinde confirm entry alabilecek lokasyonlardan bir tanesini Euro'da beş M'de burası olarak görüyorum. <clears throat> Gayet güzel bir kondisyon alanı. Güzel bir lokasyon söylediğim gibi. Umarım güzel bir işlem fırsatı tanır bize. Ardından A U D'a geçiyorum. A U D'da da kırk beş M'de çok güzel bir flow var gene tekrardan. Demand kontrol, tekrardan demand kontrol ve bu lokasyon içerisinde burada supply'ından bir red görüyoruz. E, bu bacak içerisinde, şu içerisinde bulunduğu lokasyon içerisinde yapacağı hareketlerin hepsini ben bullish olarak görüyorum. Yani herhangi bir sıkıntı arz ettiğini düşünmüyorum. E, o yüzden e, <clears throat> bu demand bence tekrardan kullanılıp, değerlendirilip, long yönlü işlemler alıp tekrardan higher high lokasyonuna kadar taşınabilecek bir lokasyon gibi duruyor. E, fiyatı komple bu zon içerisindeki bullish kırılımlarla birlikte değerlendirebilirsiniz. E, herhangi bir red yiyip beni sıkıntıya sokacak bir aralıkta görememiştim ben. E, fiyatı artık buradaki supply'ına, unmitige olan supply'ına kadar geldiğini görebilmek istiyorum. <clears throat> Söyleyeceklerim bunda da bu kadar. Ee, tabii ki şu dört taşı şurada, şu lokasyon içerisinde ufak bir swap atarsa canımızı sıkabileceğini düşünüyorum. Ee, beş M'de de e, A U D'um böyle. Hani baktığım structure ve chart bu. Ee, G B P'ye geçiyorum. Ee, G B P'de e, fiyatın şu anki hareketleri birazcık daha diğerlerine göre kuvvetsiz kalıyor. Şurayı bir temizleyeyim. Birazcık daha kuvvetsiz kalıyor. Lakin dört taşta e, herhangi bir valid bir kaybımız yok. Hala fiyatın işte demand kondisyonuna saygı gösterdiğini, hala bu alanlarda pullback veriyor. Yani pullback vari yapılar oluşturup likidite yarattığını düşünüyorum. Em, şu an şuradaki bacak kaybına e, uğradı. Hani burada bir ufak bir bacak kaybı, ardından şu lokasyon ve sub kontrole geçti.
E, fiyatın daha da derinleşip en azından bu P O I'yi ihlal etmediği süreçte herhangi bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. E, bu P O I neden değerli bizim için? Buradaki e, bullish order flow'u başlatan işte kırk beş M'de ve dört H'ta henüz daha ihlali yapılmamış güzel bir bacak olduğu için. E, benim için olumlu. E, sadece kuvvet açısından A U D ya da Euro'yu daha, daha fazla tercih ederim, Long yönlü işlem arayacaksam. G B P'de ve valid bir şekilde I B O S yapana kadar ise dokunmayı çok fazla düşünmüyorum. <clears throat> G B P'de böyle geçmiş olayım. N Z D, N Z D'de işte güzel bir kapanış, ardından fiyatın demand'e çarpıp tekrardan higher high getirmesi, ardından bu lokasyonda biz ne bekleriz? Demand kontrol bekleriz, değil mi? Hani oluşsun ve devam etsin diye. Mikro L T F'ye veya işte H T F structure'da kaldığınız zaman bile bu fiyatın orada sadece bir likidite sweep yaptığını göreceksiniz. Şöyle göstereyim. Bu lokasyonun bir likidite sweep yaptığını göreceksiniz. Mikro L T F'de ise iki taraflı fiyat boşluğu oluşmuş. Fiyatın kendi içerisinde bu lokasyonda strong'u var. Ee, bu demand'i kullanır mısın diye sorarsanız bana bu lokasyonu, ben kullanmam şahsen. Hani fiyatın önünde bir likidite bacağı yok. Henüz daha yaratmamış. Oluşturup şöyle bir hareket gerçekleştirir ise bu tradable. Yani bu, bu lokasyonlardan para kazanabiliriz. Çünkü kendi bacağının önündeki likiditeyi kendisi yaratmış olabilir. Ama em, böyle gelen bir fiyata, e, sub kontrolde gelen bir fiyata scalp vari bir işlem alıp e, stop ol- olasım hiç yok. O yüzden bu fiyatı buralarda izlemenin makul olduğunu düşünüyorum. Em, <clears throat> U S D C A D'e geliyorum. U S D C A D yukarıdaki supply'ına kadar çıktı. Yani am, o olması gereken kondisyon aslında ben bunun için birazcık daha yayın açmak istedim ama yetişemedik. Aa, U S D C A D'in şu an sub kontrolde gayet valid bir şekilde düştüğünü görüyorsunuz. Am, fiyat tekrardan sub'ına çarptı. Tekrardan pullback aşamasına girdi. Aa, fiyata am, scalp olarak atacak olan arkadaşlar unmitige lokasyonlardan fiyattan çıkması gerekiyor. Hani bundan ayrılması gerekiyor. Aa, fiyatın gelebileceği bence muhtemel lokasyonlardan bir tanesi, esneyebileceği muhtemel lokasyonlardan bir tanesi burası. Ben bu fiyatın buralara kadar esnemesi gerektiğini düşünüyorum şahsen. Bu da böyle. Eğer e, bu alanlardaki şuradaki flow'u görüp işlem almış olan arkadaş var ise de varsa da şu an am, fiyatın gerçekten bu bacak içerisinde verdiği vermediği takdirde pullback verdiği koşullarda şu an mikro L T F'de am, Buralardan entry girdiyse stop entry olması gerekiyor. Um, girmediyse de zaten herhangi bir risk alınacak bir kondisyon değil. Bir tane daha I B O S versin. Pullback'in de tekrardan dahil olsun. U S D C A D böyle. Hani direkt bakış açım bu. Fiyatın buradaki supply chain'ine e, dikkat etmeniz gerektiğini söylemek için aslında birazcık daha hızlı bir şekilde yanaşmaya çalıştım. <clears throat> Bu da bu kadar. U S D C H F'e geçiyorum. U S D C H F'te de aslında aynı e, benzer bir işlem silsilesi var. Hani fiyatın şimdi şuradaki verdiği, şurayı kırdırmasının verdiği kondisyonlarla, kondisyonla birlikte fiyatın bu lokasyona kadar pullback verip bu lokasyondan sonra tekrardan düşüş eğiliminde olmasını bekliyorum. Ee, U S D C H F'in e, scalp'ı da böyle atılmalı bence. Hani fiyat önünde tek sıkıntım bu alan içerisinde strong bir likidite olmaması. E, oluşsaydı çok güzel olurdu. Kendi strong'unu kendisi oluşturursa dahi, fiyattan stop olsanız dahi bu lokasyonda eğer entry alacaksanız e, fiyatı izlemeyi bırakmayın. Tekrardan kırılım verirse tekrardan dahil olmamız gerekiyor. U S D C H F'de böyle. E, U S D J P Y'ye geçeyim. E, bu sabah aslında atmıştım J P Y'yi. Um, ben burası entry'li, burası stoplu bir tane işlem aldım. Şöyle yani direkt buydu, rakam olarak da söyleyeyim. Hmm. altı yüz doksandan girmişim. Stopum da sekiz yüz ellideymiş. Aa, şansım yaver gitmiş. Stop olmamışım. Stopum buradaymış. Ee, kondisyonu işte noktalamamın sebebini söyleyeyim. Ee, fiyat buraya geldiği zaman, buradaki likiditenin olduğu yerdeki unmitigated demand'e geldiği zaman fiyatı kapattım komple. Şimdiki oluşturacağı pullback yapısında ya bu likiditeden tekrardan order kovalayacağım. Bunun için de sadece şunu bekliyorum. Şu hareketin gerçekleşmesini bekliyorum. Eğer bu kondisyon gerçekleşirse e, buralarda tekrardan order pozisyonu arayabilirim. Benim için güzel bir kondisyon olarak duruyor. E, bu da böyle. Hani Japon yeninde komple bu. Teşekkür ederim abiciğim. Ja- Japon yeninin kondisyonu da komple böyle. E, elimde anlatabileceğim bir altın kaldı. Şimdi altını ilk önce şeyleri söyleyerek başlayacağım. Altında hala valid bir kondisyon kapanışı yok. Yani risk alacak arkadaşlar e, altın konusunda şöyle hmm, çok fazla e, erkenden risk almasınlar. E, risk almayı sevenleri ise şunu söyleyebilirim. Bu demand içerisinde fiyatın yükseliş eğiliminin sürdüğünü ve bu demand'in tekrardan fiyatta bir şeyler yaratması gerektiğini, burada hazır önünde bacak önü likiditesi bulunduğunu, pullback verdiği koşullardaki ilk kırılımlarla birlikte fiyatın longlanabilip tekrardan target'ının işte şuradaki higher high olduğunu söyleyebilirim. Bu da şey, bu komple işte altın.
Ee, elimde bir tane de G E R otuz var. Ee, G E R otuzu da şöyle söyleyeyim. Eğer fiyat gelip burada buradaki düşüş eğilimini oluşturan bacağının I B O S yaptırmış lokasyonun üzerinde kapanış gerçekleştirir ise, bakın şu lokasyon değil, yani şöyle aslında almak istiyorum. Bu lokasyonun üzerinde kapanış gerçekleştirirse devam fazında ben, e, bu arkadaşı da tekrardan longlamak istiyorum. Herhangi bir düşüş eğiliminde bu çocuğu shortlayasım benim yok. Çünkü kendi içerisindeki oluşturduğu flow, flow ve fraktal şu lokasyonun kazanılmasıyla birlikte tekrardan bull'a döndü benim gözümde. Bu fiyatı işte şimdi tekrardan şuradaki lokasyonlara kadar, şuradaki supply'a kadar bu hareketiyle birlikte taşımak istiyorum. Anlatacaklarım bu kadar. <clears throat> Hmm. D X Y'yi unutmayalım. Ee, do- doğru söylüyorsun. Bu D X Y zaten em, bu düşüşten önceki gün size haber, işte bu hani bounce attı ya yukarıya. O gün haber verebildiğimi düşünüyorum. Ne vardı önümüzde? Alınması gereken bir tane target likidite vardı. Em, onu aldı. Şuradaki mumla birlikte almıştı işte cuma günü. Sonra zaten tatil Arife meydana geldi ama ondan önce zaten şuraya kadar bir bounce aldı. O aralarda ne yapabilirdik? Zaten yani tatil olmasaydı bize güzel entry imkanları so- sunacakmış fiyat ama olmamış. Yani sub kontrol işte her time frame'de göreceksiniz. Şimdi fiyat işte ne oluşturuyor? Şuranın altında kapanış yapmaya çalışıyor. Bu kapanış tam olarak gerçekleşiyor mu diye sorarsanız, yani mumlar sığ, yani bu alanda size şunu şöyle yapacaksınız diye bir şey söyleyemiyorum ki Ahmet. Yani düzgün mum yok ki hiç yani. <clears throat> Sadece şunu söyleyebilirim. Hazır herkes buradayken. Fiyatın işte bu lokasyon içerisinde bir fake change of oluşturması, ardından bir bearish kırılım gelmesi. Yani burası bir flip supply oluşturuyor ardından. Bu lokasyonu hala değerli kılıyor. Kapanışlarla birlikte short yönlü işlemler alabilirsiniz diyebilirim. Ve bu kadar. Yani elimde de başka zaten valid bir kondisyon, valid bir veri yok D X Y konusunda. Bu kadar anlatacaklarım. Kripto bakabiliriz. Baktığım paritelerden konuşabiliriz şu an. Sadece baktıklarımdan konuşabilirim. Em, bu çocuk bayağı iyi. Yani, e, bu bayağı gidebilir. Yani benim neredeyse T P alacağım yere kadar yaklaştı. Em, şuna bakabilirsiniz. Direkt ağzımla bunu söylemiş olayım. Ee, fiyatın tekrardan bu alanda strong likidite almış olması Bitcoin'de de em, şöyle bir kondisyon kılıyor. Şurayı bir komple temizleyeyim.
Şöyle bir kondisyon kırıyor. Buradaki a, fiyatı aşağıya ittiren supply'nin target supply likiditesi aldıktan sonra tekrardan bearish emareler verebileceği anlamına geliyor. Em, parite bence gayet şu an güzel bir şekilde bullish ilerleyebilir. E, lakin şurada kapanış yapıp yapmaması, buradaki likidite target kapanış yaparsa devam fazına geçeriz. Kapanış yapamaz, bacak kaybederse buradan tekrardan short fazına geçip fiyatı süpürmek isteyebiliriz. İki ihtimalimiz var. Yani bu bir buranın devamlılığı ilk ihtimalimiz. Sweepleyip düşmesi, bacak kaybedip düşmesi ilk ihtimalimiz bu. E, bu olursa zaten fiyatın tekrardan bütün likiditeleri toplama çabası. İkinci um, structural anlamda güzel olan şeyimiz ise lokasyon üzeri kapanış atıp pullback verip demand'den tekrardan devam etmesi. E, bu da böyle. <clears throat> Soru var mı başka?
Abi benim bir sorum var. U S D C H F kırk beş M ile alakalı.
Hı hı.
Abi şimdi e, short P O I'miz var. Ama short P O I'mize de yeni low yapmadan demand kontrolde gelirse sorun çıkarmaz mı? Extreme demand'inden geldiği için.
Ben extreme demand'e inanmıyorum.
Ya şey dedim abi, hani yeni low yapmadan gelecek ya oraya. Sorun çıkar.
Ama burası bir kere mitige edildi.
Hmm, hmm, tamam abi. Teşekkür ederim.
Ben extreme demand'lere, extreme supply'lara inanmıyorum.
Tamam abi.
Hı.
Teşekkürler.
Rica ederim, rica ederim. Teşekkür ederim.